Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında Şam valisi olan Sa'd bin Ebi Vakkas bir cami yapımı esnasında camiye bitişik arsası olan Yahudi arsasını satmak istemez. Ancak vali arsayı zorla kamulaştırır ve bedelini adama gönderir. Yahudi tavsiye üzerine Medine'ye gelerek durumu halifeye şikayet eder. Hazreti Ömer bir deri veya kemik parçasına bir şey yazarak bunu valiye verilmesini söyler. Hayal kırıklığına uğrayan adam bir şey çıkmayacağını düşünür. Ama yine de valiye gidip Hazreti Ömer'in yazdığını uzatır. Vali çarpılmış gibi hemen Yahudinin arsasını iade eder. Sebebini daha sonra şöyle izah eder. İslam'dan önce ben ve bugün halife olan Hazreti Ömer İran taraflarına ticarete gittik. Yanımıza iki yüz deve almıştık. İran'a vardık. Orada cirit oynayan gençleri seyrederken birileri zorla elimizdeki develere el koydular. Çok kalabalık bir çete grubuydu. Bir şey yapamadık. Elimizde para da kalmamıştı. Üzgün bir şekilde geceleyeceğimiz bir eski han bulduk. Hanın sahibine de sıkıntımızı anlattık. Adam iyi biriydi. Bize yardım etti. Sonra gidip krala durumumuzu anlattık. Develerimizi iade etti ve bize ayrı ayrı kapılardan yarın şehri terk etmemizi söyledi. Ertesi gün şehrin iki kapısında vezir ve kralın büyük oğlunun asıldığını gördük. Meğer bunlar bir çete kurup gasp ve talan yapıyorlarmış. İşte getirdiğim pusulada Ömer bana bunu hatırlatıyor ve diyor ki, bilesin ki ben Nuşirevan'dan daha az adil değilim. Bu hadiseyi birebir yaşayan Yahudi vatandaş hem arsasını hibe etti hem de İslam'a girdi.